Ah!
Seni esnerken yakaladım Zeynep.
Ya hayır ya hayır ya hayır ya olmaz bu hayır ya.
Yakalandın artık. Akşam rutini videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Hepinize merhaba.
Evet. Şimdi akşam rutini videoma nasıl başlamak istiyorum biliyor musunuz? Yemek yiyerek. Çünkü açım sadece sabah kahvaltısı yaptım ve gerçekten şu anda midem sırtıma yapışmış durumda. Açlıktan gebereceğim. Anneciğim sana tek bir sorum var. Evde ne yemek var?
Ee, evde tavuklu pilav var. Çorba var.
Hayır ya hayır ya.
Niye? Tavuklu pilav işte ne güzel.
Hayır ya.
Ayran yapacağım yanına.
Hayır ya.
Niye ya? Tavuklu pilavı seviyordun ne oldu?
Hmm. Ama yedim ben onu kaç gündür yiyorum yeter.
Ne kaç gündür dün yaptım yeni.
Ya yeter.
Bir gün yedim bugün ikinci gün. Saçmalama yemek beğenmemezlik olur mu günah? Biz de ne yaptık arkadaşlar biliyor musunuz?
Olur.
Zeynep kaktüslerini yeniledi. Ee, şöyle bir tanesini gösteriyorum. Köşeden sağdan görünüyor ve diğerlerini göstermeyeceğim. Hemen gidip o videomuzu izleyebilirsiniz.
Evet şimdi aynen.
Zeynep'in kaktüsleri eskimişti değil mi? Solmuştu. Onları yeniledik. Şimdi akşam yemeğini yiyecek.
Ben de deli gibi.
Evet. Ne ısıtırsam evde ne varsa onu yiyeceksin. Şükredeceksin tamam mı?
Gibi ya hayır ya bana ne?
Hadi çabuk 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 çabuk.
Aha, ya ya bana ne? Gördüğünüz gibi sofraya oturdum şu anda ve yemek yiyeceğim. Annem buraya neydi bu salatalık salatası mı bir şey.
Salatalık salatası, havuç salatası,
Salatalık salatası bu da havuç salatası varmış burada. Burada da tavuklu pilav, tavuk, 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 tavuklu pilav var burada. Burada da domates çorbası.
domates çorbası. Hadi sana afiyet olsun.
Sağ ol.
Birazdan Mars'ı aşıya götüreceğiz.
Evet.
Hazır ol. Bir bakalım Mars ne yapıyor.
Yatıyordur.
Balkonda uyuyordu en son. Evet, işte Mars. Ay canım benim. Öyle tatlı uyuyor ki Mars'ın balkonda en sevdiği yer. Pencerelerin önünde böyle geziyor. Bahçede dolaşan kedilere, kuşlara bakıyor buradan camdan. Çok seviyor onları izlemeyi ve burada uyuyor. Bıraksan böyle 8-10 saat uyuyor yani burada balkonda. Zeynep hazır mısın? Zeynep kombinini yaptı. Çıkıyoruz. Beyaz şapkalı bir kombin yaptı kendine.
Evet.
Mars'ı aşıya götüreceğiz.
Çoraplarımı lütfen dikkatinizi çekmesin. <laughs> Çoraplarımı alıyorsun.
Ha çorabın da montuna biraz rengine yakın ama tabii çok değil yani.
Bir anne sen kör olman gerekiyor bununla bunu yakın görmen için.
Yani. Yani yok ben telefondan bakmışım. Şeyden hiç benzemiyormuş. Evet ışıkta.
Bu zaten gözükmeyecek ki. Onu ayakkabı giyeceğim ya.
Tamam.
Şu kadarı falan gözükür onu da boş ver.
Mars ne yapmış biliyor musun?
Ne yapmış?
Benim odada benim dolabımın içine girmiş.
Her zamanki gibi. Her zamanki gibi.
Gardırobumun içine. Orayı çok seviyor.
Sümüklü oğlum.
Mars. Şuraya bakar mısınız? Mars nerede?
Sümüklü.
Gardırobumun içinde.
Gel bana.
Mars. Ne işin var orada? He?
Böyle kar için çıkmışım da bu da benim prensim gibi durmuyor mu?
Evet, pılarını takalım mı onun? Ne olur. Çok şık oluyor. Çok şık oluyor pılarla. Gel.
<laughs> Uykudan uyanmış yazık.
Hani hani Mars? Mars'ı göster bana. Mars.
Mars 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 mars.
Tasmalı göremedik Mars'ı.
Mars mars mars.
Var. <laughs> Allah'ım yarabbim bacaklara bak. Oğlum tasmanı göremedik oğlum. Ne oluyor ya? 40 takla attı.
Lan! Şu anda Mars Bey gördüğünüz gibi camı seyrediyor. Camdan dışarıyı seyrediyor. Artık ne buluyorsa şu boş duvarlarda hiçbir fikrim yok. Ben de şöyle yapayım bakın. Beni de şu şekilde izleyin. Neredeyim? Yüzümü görüyor musunuz? Aynen. Nasıl?
Mars benim kucağımda.
Evet Mars bu arada annemin kucağında şu anda kendime bak. Çok zor konuşuyorum şu anda. Kendim nasıl gözüküyorum ne bilmiyorum ya. Şimdi Mars Bey'in veterinerine gidiyoruz. İç dış parazit bir de ne vurulacaktı anne? Telefonu şu telefonu şöyle tutuyorum şu anda. Aşırı garip bir şekilde tutuyorum. Şimdi veterinerde görüşmek üzere. Mars Bey'in veterinere veterinerine geldik ama Mars Bey bir anda çok saçma sapan bir şekilde fazla hareketlenmeye başladı değil mi Mars?
Evet çık.
Değil mi yakışıklı oğlum?
Durunca. Durunca hareketlendi. Mars.
Yakışıklı oğlum. Uçunu puçunu etlerini yesin. Annesi uşun etlerini. Woo! Sümüklü pare hadi iniyoruz. Hadi görüşürüz.
İniyoruz yavrum hadi.
Hadi hadi iniyoruz.
Ay seslerden çok korktu Mars. Mars korktun mu oğlum?
Kilosuna bakalım.
Kilosuna bakalım ben şeyi merak ediyorum. Sanki biraz e, kilo aldı.
Şöyle alalım.
Yanakları çok tombik.
Sanki obezitelik başladı gibi geldi bana. Ona göre yedirelim içirelim eğer fazlaysa.
Kısırlaştırılma oldu mu?
Mm.
3980.
8 aylık falan.
Güzel.
Çok mudur?
Biraz iri.
He?
<laughs> Birazcık iri.
Çok ağır.
He.
Kendisi aynen.
Yanaklarından belli oluyordur.
Mars.
Tipsiz tavuk.
Şimdi kist aşısını yapacağım.
Ha, fazla tüy döktü. Tekrar Royal Canin'a geri döndük.
Balık yağını kullandınız mı hiç?
Aa.
Yok kullanmadık. Oğlum.
Ablacığım şimdi bu bölgeye elinizle ovarsınız. Şişme olmasın diye.
Bu kist mi?
Bu kist evet.
Ha, kist aşısı ne oldu?
Şimdi damlalarını getireyim.
Bye.
Tamam. Köpekler havlayınca o kadar korktu ki anlatamam değil mi Zeynep?
Düşünün beni.
Ee, Aşırı kıl döküyor. Bakın ne hale geldi.
O balık yağını denemek isterseniz veririm.
Normal mi?
Ee, şu an e, ergenlik çağında olduğu için bir stres dönemi de var. Ondan kaynaklı da olabilir.
Doğru.
Hmm.
Maalesef her sabah yaşıyoruz.
Evet. Çok mu şey
Evet çok miyavlamaya
Bağırıyor.
bağırıyor evet.
başladı.
O kızgınlıktan dolayı.
Bugün kızdım ona sustu.
Şimdi iki tane damlamız olacak. Birini üç gün sonra siz uygulayacaksınız. Bunu vereyim size.
Balık yağı dediğiniz nasıl bir şey?
Ee, pompa şeklinde
Tüyleri için, tüyleri için
Bir de
e, tüylerin dökülmesini e, %80 oranında azaltıyor.
verdiğiniz. Ha,
bir de bunun
Bunu
tüy
kuyruğuna bir şey de bir
deneyebilirsiniz.
dökülmesini.
şey dökülmüştü bir ara.
Evet.
Böyle yıkadık kaç kere çıkmıyor.
Hı hı.
Kaldı öyle.
Salçalı suya sokmuştu.
Anladım.
İğrenç ya.
Bunu
Bunu neyle yıkasak geçse? Tezgaha çıkmış salçalı suya sokmuştun.
yani çok e, dezenfektanla falan çok şey yapmayın alerji yapabilir.
Ne kadar yıkasak çıkmadı. Ay yavrum kucağına alır mısın oğlunu?
O damlayı damlattığım bölgede bir 3-4 saat elinize temas etmezsiniz.
Tamam teşekkürler. Balık yağı sizde mi var yoksa?
Geçmiş olsun. Bizde var. E, ondan veririm size günlük ağzına bir pompa uygularsınız.
Bir de bir deneyelim ha.
Aynen.
Gel kızım.
E, günlük aynen bunu sevmez.
Ha bu şekilde sıvı bir şey.
Ağzını açarak günlük bir pompa verirsiniz.
Ha, iyice boğazına doğru mu sıkacağız?
Aynen, aynen. O ense bölgesini tutarsınız.
Boğulmaz mı? Boğulmaz mı?
Yok bu olmaz. Benim hani
Olacak ha.
Gü- günde bir pompa mı?
günde bir pompa.
Hmm. Deneyeceğiz.
Şimdi veterinerden geldik ve Mars Bey orada köpek seslerinden falan çok korktu. O yüzden birazcık fazla yoruldu. Annem de <laughs> annem de kenardan telefonun ışığı, ışığını tutuyor. Mars Bey. Çok iyi. Benim oğlumun bir yaşına girmesine iki ay kaldı arkadaşlar. 10 aylıkmış bu. Bugün baktık 10 aylık olmuş. Tam tam bugün 10 aylık olmuş benim oğlum. Woo! Woo! <laughs> Senin tipini yerim. Patilere bak patileri çok tatlı. Şimdi Mars Bey'i burada uyumaya bırakıyoruz. Ben de kendi odama geçiyorum. Salak olan.
Çok acıkmış Zeynep.
Nerede o? Gitti. Aa burada.
Gittik geldik bir de uyudu.
Aa. Yalnız nasıl mamayı açtıysam salondan fırladı buraya. Drift ata ata geliyor. <laughs> Ah yoruldum.
Hmm. Acıktın mı oğlum sen? He? Acıktın mı? Afiyet olsun.
Az sonra doyacak ama. Neden? Çünkü Mars Bey'e tam ee, şu şekil bir balık yağı bo boğazından aşağı sıkacakmışız. Yani şöyle açtıracakmışız ağzını zorla ee yapacakmış. Onu boğazına aşağı bunu sokacakmışız.
O kadar da değil. Sokmayacaksın Zeynep. Birazcık ileriye doğru sıkın dedi.
İşte sokacakmışız boğazına doğru ısıkacakmışız. Neden boğazına doğru hani niye normal vermiyorsunuz derseniz tadını sevmeyecekmiş. O yüzden öyle yapmamız gerekiyormuş. Öyle dedi.
Tüyleri dökülmesin diyeymiş bu.
Aynen tüyleri çok dökülmesin diye balık yağı.
%80 oranında azaltıyormuş tüy dökülmesini. Ne hale geldi. Bu kadar değildi aslında ama bu ara daha fazla tüy döküyor.
Aynen şuna bakın. Bir yemeğini yesin oğlum. Bir burnundan getirmeyelim yemeğini <laughs> ondan sonra ya. Şimdi babaanneme geldim. Babaanneme çıktım. Ama bilin bakalım ne oluyor. Dedem ayakta. Babaannem de koltukta uyuyarak film izliyorlar. Ben de babaannemlere biraz oturur sohbet ederiz falan diye çıkmıştım ama uyuyorlarmış. O yüzden şu anda çok bir şey yapabileceğimi sanmıyorum. Ama ben abur cubur dolabına bakalım biz bir beraber yiyecek bir şey varsa beraber yiyecek bir şey alalım. Çünkü canım bir şeyler istiyor. Açtım. Ah be. Bunun yarısını kim yedi? Neyse artık benim.
Hoşbeş buldum. Hoşbeşi hoşbeş alayım. Bence fındığı da çıkartabilirim birazcık. Bence bu ikisi. <laughs> Yalnız fındıklı hoşbeşin yanında fındık bence gayet 10 numara 5 yıldız bir ikili oldu şu anda. Şu anda babaannem uyandı ve her zaman mükemmel olan pizzalarından bana iki dilim önüme koydu.
İyi akşamlar buyurun. Arkadaşım benim bir kart geldi de ona bir yazı şey yapıyor.
Dedem telefonla konuşuyor.
Teyit yazın gönderin diye yazıyoruz gönderiyoruz gelmiyor şey. Böyle bir kart rastlamadı diyor. Niye ki?
Canım babaannem bana portakal doğuruyor. Kendi elleriyle yalnız. Ne kadar iyi bir babaannesin sen babaanne. Teşekkür ederim. <laughs> Ne ya?
Önemli değil.
Amcamın eski odasına geldim. Babaannem nerede? Amcamın şöyle bir odası vardı. Normalde amcam evlenmeden önce burada kalıyordu şu şekilde. Burada sadece ikili yatak falan vardı. Hoppa! Buraya geldim. Babaannemlerle falan az önce içeri geçmiştik. Film falan izliyorduk. Şimdi burada konuşmak için buraya geri geldim. Ne yaptık biliyor musunuz? Yemeğimizi yedik, oturduk içeride film falan izledik. Şimdi dedeme diyeceğim hani dedem bulmaca oyunu falan oynuyor benim arada. Böyle bu arada kamera burada ben buraya bakıyordum az önce yanlış yere <laughs> baktım. Yani bulmaca oyunu falan oynuyor dedim. Hani gideyim yanına sorayım bakayım hani oynuyorsa beraber oynayalım video falan da çekerim. Oynamıyorsa saat bayağı yavaştan yavaştan 11 olmaya başladı. Şimdi içeri gidiyorum ben. Eğer babaannemler bulmaca falan oynamayacaksa 5-10 dakika daha otururum eve inerim. Şu anda gördüğünüz gibi eve indim. Babaannemler tam babaannemin yanına gittim. Bir baktım böyle. Gözleri kapanmış uyumaya başlıyor. Filmin karşısında uyuyordu. Ben de hadi görüşürüz falan dedim. Böyle indim aşağı. Mars'ı da Mars diğer odada uyuyordu. Mars'ı da aldım geldim. Burada şu anda beyefendi yemeğini yiyor. Çok acıkmış yemeğini yiyor. Bu aradaki oradaki terlikleri görmezden <laughs> gelmelisiniz lütfen. Ben de burada oturdum. Bir tane logo fikri var aklımda. Onu yapmaya çalışacağım. Ama çok şey yapmayacağım. Kaba taslağını yapacağım burada. Ee, Photoshop'ta falan böyle daha düzenlerim diye düşünüyorum ama tam belli değil. Hele ben bir bunun kaba taslağını bir düzgün çizeyim. Ondan sonra Photoshop'a geçerim zaten. Şimdi ben birazcık bunu çizeyim ondan sonra yatacağım. Bu tarz videolardan daha çok istiyorsanız videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Instagram hesaplarımızı ve TikTok hesaplarımızı da takip etmeyi unutmayın diyorum. Şu kaktüslerim çok tatlış gözüküyor bence. Benim aşırı hoşuma gitti kaktüslerim. Oh! Mars öyle güzel gerildi ki şu an. Benim bile uykum geldi yani. Zaten Mars çok tatlı uyuyor. Ben böyle uykum olmasa bile Mars'ı izliyorum böyle gidiyorum yanına yatıyorum onu seve seve benim de uykum geliyor. Yapıyor böyle. <laughs> Salak. Yeni yemek yedi ya öyle ağzını falan yalıyor kendi kendine. Şimdi ben birazcık logoyu çiziyorum ve yatıyorum.